Ulu Ata Atatürk, huzurunuzda olmanın saadeti ile tekrar tekrar sizi ziyaret edebilmenin şerefine ocaklarımızla eriştik. Yakmış olduğun bağımsız, müreffeh, muasır medeni Türkiye ateşin çelimsiz Atatürk ve Türk düşmanları karşısında tekrar harlanmıştır, canlanmıştır. Yüz yıl sonrayı görerek ve bilerek söylemiş ve emretmiş olduğunuz her hususu dikkatle tetkik ederek muhasebe ve muazenesi ile yetkisiz olmamıza rağmen yerine getirmeye gayret ediyoruz. Atabey on dokuz Gençlik ve Kültür Ocakları, Avrupa ve Türkiye Teşkilatları ve bağlı olan Türk Ulus Hareketi, Anadolu'ya ve dünyaya meydan okuyarak dikmiş olduğunuz Türk Cumhuriyeti bayrağını ebede taşımak için sizden aldığı güçle namüsait, namümkün hallere rağmen başarıyla taşımaktadır. Yeniden hayat verdiğin Türk ulusu, Kurt ulusu, kurtuluşu, tekrar dünyaya Bozkurt adını yazdıran Ulu Ata. Kara Kurt olarak karşınızda selam duruyorum. Ruhun şad, mekanın cennet olsun. Varlığın, önderliğin bize her daim ışık olsun.
Yolumuzu aydınlatsın. Yaşa, var ol Türk Devleti. Yaşa, var ol Ulu Ata. Yaşa, var ol Atatürk'ün Türkleri.